Selamlar arkadaşlar. <clears throat> Şimdi asgari ücret az arttı, çok arttı gibi laflar konuşuyorlar. Bu kime göre, neye göre arkadaşlar? Biliyoruz ki asgari ücret ne kadar artarsa her şey o kadar pahalanıyor. Bu bir sorun çözme yöntemi değil. Birileri laf münakaşasına giriyor. İşte çok para harcamayın, az para harcayın, şöyle olsun, böyle olsun. Aslında verilen zam az değil. Çok bir zam. Ama arkadaşlar insanların bu olaydaki beklentisi şu. Yani bize bu zam veriliyor ama bunun arkasında daha büyük bir kepçeyle geri alacaklar. Yani kaşıkla verildi ama insanlar onu demeye getiriyor aslında. Zam alan insanlar ya bize kepçeyle ver, kaşıkla geri al demeye getiriyor. Ama olan olay kaşıkla verip kepçeyle geri alacağını bildikleri için insanlar böyle konuşuyor. Yoksa insanlar da haklı. Yani daha büyük zam yapsa, yani %30 zam, %50 yapsa eh diyecekler ama arkasından daha büyük bir fırtına gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla böyle şeylere girmemek gerekiyor. Yani bizim burada her şeyi azaltmamız gerekiyor. Yani mümkünse hiç zam almamamız gerekiyor. Yani bu benim açımdan arkadaşlar. Sizin açınızdan belki %50 zam isteyebilirsiniz. Çünkü ben 0 lira kazanan biriyim. Hiç para kazanmıyorum. Yani asgari ücrette ne kadar çok zam alıyorsa benden o kadar yukarı gidiyor. Onun için arkadaşlar benim açımdan hiç kimseye zam vermemeleri gerekiyor. Ama enflasyon oluyor ülkede. Enflasyona binaen enflasyona yetişmeye çalışıyorlar. Yetişilmiyor. Yani bir zam veriliyor. O zam da insanları memnun etmiyor arkadaşlar. Yani ben zamda şöyle bir şey de değilim. Zam yapılmasın, az yapılsın değilim arkadaşlar. Ben para basılarak, bu para dağıtılarak zam yapılmasına karşıyım. Sürekli piyasaya para salarak siz istediğiniz kadar zam yapsanız her şeyin fiyatı daha da artacak. Evet. Yani ben biliyorsunuz zeytin işi yaptık yakın geçmişte. Bir ay önceye kadar zeytinle uğraşıyorduk. Şimdi arkadaş yani ben hem kendi malım var, zeytinim var, hem şeyim var. Belli bir şeyini kendim uğraşıyorum, belli bir masrafını kendim karşılıyorum. Ben babamın yerde hani babam için, babam ağzından konuşuyorum ben. Yani orada işçisi de ben oluyorum. Niye? Çünkü kurtarmıyor. Sen o yani bir işletmede, bir fabrikada insan ne yapar? İşçilerini çalıştırır, satar ürünü, kazandığı paraya bakar. Ya kazanıyor ya kaybediyor, değil mi? İşte şeyde böyle bir iş yok tarımda. Yani sen çalışıyorsun, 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 çalışıyorsun. Kendin de emek veriyorsun. Günün sonunda yine sıfır. Yani günün sonunda yine ortada bir şey yok.
Peki neden böyle oluyor? Yani mesela örnek veriyorum. Babam buğday ekti. Geçen sene 7 lira, bu sene 8 lira verdiler buğdayı. Devlet veriyor bunu arkadaşlar. Benden 8 liraya alıyor bir kilogramını. Ben 100 gram, yani o 1 kilogramın onda biri kadar ağırlıkta bir tane poğaçayı 17,5 liraya aldım. Yani ağırlığı 10 kat düşür. Poğaça yap ondan. Onu 10 kat yukarı çıkar. Böyle bir durum arkadaşlar. Yani dolayısıyla işte üretici böyle bitiyor. Ha, buradaki olay şu. Yani biz işin şu tarafında değiliz. Ben bu zeytinleri yaptırsam bana hiç para kalmaz. Hatta üzerine cebimden veririm. Ha, ben ne yapıyorum? Başka birine götürmüyorum bu işi. Kendim yapıyorum. O zaman maliyetini kurtarıyoruz bu işin arkadaşlar. Yani kendin bizzat çalışıyorsun her kademesinde. Maliyetini kurtarıyorsun. Ancak tabii ki herkes bizim gibi genç değil. Bazı insanlar yaşlı, insan çalıştırmak istiyor. Peki bu insan çalışınca ne oluyor? İnsan çalışınca o paraya, yani kazanacağım parayı karşı taraf ortak oluyor. Yarı yarıya ortak oluyor. Eğer böyle zam yaparsan, yani böyle zamlar olursa bu sefer o ortaklık daha da artacak. Yani o üreticinin cebine girecek para girmeyecek. Yani bir zeytin işinde topladığın zaman sen orada 1000 lira kazanıyorsan 500 lira toplayana veriyorsun, 500 lira cebine kalıyor. Ama bütün masrafları da var onun. İşte bir sürü masrafı var orada. Sulama var arka planda, gübreleme var, mazot parası var, götür getir var, fabrikaya götür, zeytinyağını sıktır var. O adam topladığı günün parasını alıyor gidiyor. Heh, sorun burada. Yani sen burada o hiçbir masraf yapmadan yarısını alıp gidiyor. Sen sene boyunca masraf yapıyorsun. O yarı parasını alıyorsun ama o yarı paranın da bir sürü masraf. Anladın mı? Yani o adamı çalıştırmayıp kendin çalışırsan birazcık kazanıyorsun. Yani geleceğim nokta şu. Eğer sen bu adamı çalıştırıyorsan, yarısını o kazanıyor, yarısını sen kazanıyorsan sen enayilik yapıyorsun. Heh. Şimdiki hükümete bu yetmiyor. Şimdiki hükümet diyor ki ben %40, %50 zam yapacağım. Ne demek istiyor? Bu işçi getiriyorsun ya. Buna daha da zam yapacaksın. Yani yarı yarıya bölüşüyorduk ya. Artık yarı yarıya bölüşmeyeceksin diyor. Çoğunu işçiye vereceksin diyor. Çoğunu işçiye vereceksin, sen babayı alacaksın diyor. Üretici babayı alacaksın diyor. Yani işte bu zamlar bu arkadaşım. Anlatabiliyor muyum? Bu zamlar bu. Örnek veriyorum. Geçen sene 1 kilogram zeytin 45 lira, 40-45 lira bandındaydı. 1 kilogram yağlık zeytin. İşçi ücretleri 600 liraydı. Bir işçi 60 kilo falan toplar günde arkadaşlar. Hadi bir hesabımızı yapalım şuradan. 60 kilo toplar. 60 çarpı Neydi? 45 diyelim. 40 diyelim. 2400 liralık bir şey toplardı. Geçen sene için konuşuyorum. Bunun 600 TL'sini alırdı. Geçen sene dikkat edin. Bu sene geldiğimizde ne oluyor? Bu seneyi de hesaplayalım. Bu sene de şu. Şöyle arkadaşlar. Bu sene 24 lira zeytinin kilogramı. 24 çarpı yine 60 kilogram toplasın. 1440 yani 1500 lira ediyor. Bu sene işçi ücreti geçen sene 600, bu sene 1000 lira oldu. Yani hani asgari ücrete zam yapıyorlar ya, bu sene 1000 lira oldu işçi ücreti. Şimdi burada senin topladığın ürün 1500 lira etti. Bunun 1500 lirasını, 1000 lirasını işçiye verecek. Eğer seneye de böyle gidersen seneye bu sefer o işçi 1000 liraya değil 1500 liraya gelecek. Eğer seneye de 20 liradan, 24 liradan, 23 liradan zeytin alırlarsa yani sen o getirdiğin işçinin ücreti bütün zeytinleri versen o işçiye, yani ben hiçbir şey istemiyorum. Sene boyunca baksam masraf yapacağım. Bir sürü masraf yapacağım. Ve zeytin toplatmaya o adamı getireceksin. Adamı diyeceksin ki al bu zeytinleri git, ben hiçbir şey istemiyorum dediğin zaman o adamı anca kurtarıyor o iş. Ha, ne oluyor bu sefer arkadaşlar? Şimdi bu iş kurtarmayınca adam şunu diyor. Ya tabii bu iş nasıl o 60 kilo toplanıyor? Böyle daldan silkiyorsun, topluyorsun. Bir de böyle yağmurlar yağıyor. İleriki vakitlerde böyle o yerlere düşüyor. Geç topladığı zaman yerlere düşüyor birçoğu. Bu sefer diyorlar ki insanlar ya zaten para etmiyor. O zaman yerdekileri bırakalım. Yani yerden toplamak daha zor oluyor. Yani atıyorum 60 kilo toplayacaksa yerden topladığı zaman bir günde 30 kiloya düşer. Ha, o zaman yerdeki hem daha kalitesiz, yani daha kalitesiz, daha az yağ çıkar, hem de işçi getiriyorsan o zaman artık o yerdekileri alamazsın. Alamazsın, zarar yaparsın. Yani şeyini getirdin, işçiyi kurtar. Bu sefer ne yapıyor adamlar? Yerdekilerin üzerine çul seriyorlar. O yerdekilerin üzerine basaraktan üstten ne kadar varsa onu topluyorlar. Yani aslında bir yarısı yere dökülmüş oluyor. Onlar artık görmezden geliyorlar. Yani üretim miktarı da düşüyor arkadaşlar. Ha, şimdi sen bu adam bu parayı kazanamadığı zaman önümüzdeki seneye bu zeytine bakamaz. Bu zeytine bakmazsan vermez, bir şey vermez. Yani sen bu zeytinin altını sürmezsen otlar biter. Zeytinin vereceği meyveyi ot yer. Yani ot daha çok su çekiyor arkadaşlar. Zeytin iyice su çıkarır. Bakımını yapmazsan böyle zeytinin delicileri var. Onlar çıkar. Onlar zeytinin büyümesini de engelliyor. Gücünü de alıyor. Bakımını yapmazsan bir sürü şey olur. Yani bakmazsan dağ olur diyorlar ya, atasözü işte o. Yani bu adam Geçen sene, yani bu sene diyelim para kazanmadı ki önümüzdeki sene burayı sürsün, bakımını yapsın, budamasını yapsın, ilacını versin, yazın sulasın. Şimdi bu masraflar arkadaşlar yapılacak önümüzdeki sene için. Ama bu sene para kazanamadı bu adam. Ne olacak? Seneye gelince bir %30 daha zam, %50 daha zam. Yani bu tarımda böyle arkadaşlar. Yani bu sene yerdekiler toplanmadı, yere düşenler toplanmadı. Seneye havadakiler de toplanmaz. Adam der ki kardeşim der ben zaten para kazanmıyorum. Kalsın dalında. İnsanlar yiyeceğine hayvanlar yesin der. Yani sen beni adam yerine koymuyorsun. Ben de kalsın dalında. Benim mesela 10 tane zeytin ağacım var. Kalsın dalında diyorum. Yani 5, 6, 7 senedir toplamıyorum bile. Dalında kalsın. Yani yaptığınız iş fizibilite olarak mantıklıysa yaparsınız arkadaşlar. Yani oradan ben o zeytin toplayacağım işte 10 kilo 20 kilo zeytinyağı çıkaracağım. Yani bunun peşine koşamam ben. Anlatabiliyor muyum? Yani siz çiftçiyi öldürürseniz o çiftçi de der ki ya ben de burada 5 ton zeytinyağı alacağım ama 100 dönüm yerim var. O 100 dönümü bırakacağım ben. Bakmayacağım. Masraf yapmayacağım. O da bana vermeyecek. Dalında kalsın diyecek adam. O zaman ne olacak arkadaşlar? Türkiye dışarıdan ithal etmek zorunda kalacak. Türkiye'nin içinde olmayınca bir şey dışarıdan aldığın zaman altın değerine gelir. Dolayısıyla hatayı görüyorsunuz herhalde değil mi? Bu asgari ücrete zam yapmanın hatası bu. Sen zeytinin fiyatını arttırırsan kardeşim, zeytinin fiyatını arttırırsan bu sefer enflasyon daha da hortluyor. Zeytin fiyatı artmasın ama ben onun işçisinin asgari ücretini arttırayım. Yapma ya. Yani zeytin fiyatı geçen seneye göre yarı yarıya düştü arkadaşlar. 45 liralardan 22-23 liralara düştü. Ne olacak? Ne olacak arkadaşlar? Böyle zam yapmakla bir yere varılabileceğini mi zannediyorsun? Üretim patlayacak. Hani diyorum ya ben geçen sene kilosunu 7 liradan verdim buğday, bu sene 8 liradan veriyorum. Ne oluyor? Kocaman tarla, 20 dönüm tarladan 60-70 bin lira para kazanacağım. O 60-70 bin lira da yaptığım masrafa gidecek. Benim yaptığım enayilik, çalıştığım işler enayilik olarak alnıma yazılacak. Kardeşim ben zaten bu tarlayı kiraya versem 100 bin lira alırım, cebime koyarım. Kirası 100 bin. Bunu eken para kazanmayacak arkadaşlar. Eken para kazanmayacak bu sefer. Yani ben ekiyorum, ben kazanmıyorum. O ekiyor, o kazanmıyor. Yani kumar gibi bir şey bu çiftçilik. Yani hani borsa diyorlar ya kumar. Borsa halt yemiş çiftçiliğin yanında. En büyük kumar çiftçiliktir bizim ülkede. Şu an işte böyle emek yani sürünüyor diyelim. Emekliyor demeyelim de sürünüyor çiftçilik. Sen burada habire zam yap. Asgari ücrete zam yapınca o gündeliğe gelen çiftçiliğe gelen kişiler de bize de %30 zam. Onları da %30. Arkadaş ürünün hepsini al götür.
Al götür. O zaman ben de ekmeyeyim, kapatayım. Vahşi otlar bitsin, vahşi batıya dönsün zeytinlik. Ondan sonra sadece zeytinlik için değil arkadaşlar. Diğer ürünler de böyle. Hepsi böyle. Yani bu sene domatesleri kilosunu 2 liradan almadılar yazın. 2 liradan almadılar bir kilo domatesi. Biberleri 5 liradan almadılar. Kapya biberleri. Ne oldu? Bunların hepsi milyonlarca zarar yaptı. Milyonlarca TL olarak yüklü miktarda ekiliyor bunlar. Zarar yaptı. Şimdi sadece hani ben zeytin olarak konuşuyorum ama geneli böyle. Karpuza da aynı şey oldu. Bilmem neye de aynı şey oldu. Bu çiftçiler batarsa, iflas ederse arkadaşlar daha büyük paralara alınacak bu sizin almak istediğiniz o şeyler. Hani biri çıkmış video çekmiş, şu biberler bilmem kaç lira diyor. 150 lira diyor. Arkadaş yani sen yazın al o biberi. Yazın al o biberi. Yani yazın 10 lirayken almıyor. Şimdi gelmiş. Zaten yani şu an aldığı biber faydalı biber değil. Sera biber arkadaşlar. Güneşin büyüttüğü biber değil. Yani öyle biber almaya çalışıyor. Yani yazın olmayan bir, yani yazın onu toplarsın, kurutursun. Şu an kurusunu kısartırsın. Ya da bir şeyini yaparsın. Yani her türlü ucuz bir dönem var bu ülkede. Sen bu dönemi pas geçiyorsun. Ondan sonra ben bunu alıyorum bu fiyat. Daha büyük fiyatlar gelecek arkadaşlar. Yani böyle giderse, böyle zam yapmaya devam edilirse ve çiftçinin ürünleri de iki kat aşağıya, yani iki kat yarı yarıya düşürülürse bunlar sizin iyi günleriniz olacak. Yani ileride daha kötü günler gelecek. Zaten gelecek de. Yani o açık bir kere. Daha kötü günler gelecek. Çünkü anlattığım olay bu. Yani adam hiç ürün almasa, bu adama verse, o işçiye verse, abi adam işçi hepsini alıp gidiyor yani. Adama bir şey kalmıyor. O zaman o işi yapabilmek için işçi tutmayacaksın. Herkes öyle değil ki. Herkes öyle mi? Yani kimisinin 20 dönüm zeytinliği var, kimisinin 100 dönüm var. O bir kişi o 20 dönümü nasıl yapacak? İşçiyle. Sen bu çiftçiliği öldürürsen o 20 dönüm ortada kalacak. Dolayısıyla arkadaşlar böyle insanların kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Çeki düzen verilmesi gerekiyor. Çeki düzen vermezsek önümüzdeki süreçte siz daha çok, daha çok pahalıya yiyeceksiniz her şeyi. Zaten yiyeceksiniz. Yani bu senenin acısı seneye çıkacak.
Evet. Yani biz bu işe girdik. Zeytinyağı işine girdik. Ben para yatırmıyordum. Yani kumar gibi bir şeydi çiftçilik. Ama ilk defa bu sene zeytinyağına para yatırdık arkadaşlar. Emek de verdik. En son işte bir iki hafta önce bitirdik bütün işlerimizi. Zeytinyağlarımızı stokladık. Şu an satışa hazır. Satıyoruz mu? Satıyoruz arkadaşlar. Ancak ben hani biraz bekletme taraftarıyım. Dolayısıyla o tarafta işler kötü değil bizim için. Ama insanlar için çok kötü. Yani biz yatırım yaptığımız için bizim iyi, insanlar yatırım yapmadıkları için kötü. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Dolayısıyla işler daha kötüye gidecek. Daha iyiye gitmeyecek. Kesinlikle gitmeyecek. Böyle %30 zam yapıp da oraya piyasaya çıkıp da yok açız maçız mı? Arkadaş yani ben yani adam 600 liradan %40, %50 yani %40 zam yapıyor, 1000 liraya yevmiye getiriyor. Benim ürünümü 45 liradan 23 liraya düşürüyor. Kardeşim kusura bakma. Yani bu çiftçi açım demiyorsa, ortaya çıkmıyorsa, bir şey yapmıyorsa, biz bir şey yapmıyorsak asgari ücretli hiçbir şey yapmaması gerekiyor. Yani bir çiftçi 3 tane kişi çalışırsa çiftçilikte bir asgari ücret ancak kazanılıyor arkadaşlar. Hani diyorlar ya asgari ücretle geçinilmez. Asgari ücretin çok altında geçinen insanlar var. Yani bu ülkeyi ya bilmiyorlar. Yani asgari ücretin altında geçinen insan sayısı çok. Ya bilmiyorlar yani tarıma bakın. Bilmiyorsanız tarıma bakın. Tarımda böyle insan çok. Ya bilmiyorlar ya da bilerek bilmemezlikten geliyorlar. Dolayısıyla bu asgari ücretin altında kazanan insanları sen ezmeye devam edersen bir gün debelenirsin arkadaşım. Yani bu biri çıkmış yani 3 tane biber aldım 150 lira diyor. Bu adam yazın ucuza biber üretiyor. Bu adamı öldürürsen, ucuza biber üretmezse o zaman o 100 liralar 200 liralar yazın da öyle alacaksın. Sürekli alacaksın. Yani isyan ediyorsun ya, niye isyan ediyorsun? Çünkü yazın onların ucuz olduğunu görüyorsun. Eğer yazın da 150 lira olsaydı zaten videosunu çekmezdin yani. Evet arkadaşlar, önümüzdeki süreçte yaşayacağız, izleyeceğiz. Herkese iyi günler.